Onuncu sorumuzu çözelim. Bir sayıya yarısı ve çeyreği eklenip dört katı alınırsa başlangıçtaki sayının kaç katı bulunmuş olur diyor. Şimdi başlangıçtaki sayımıza dört x dersek sayımız dört x ise dört x'in yarısı dört x bölü ikiden iki x, çeyreği dörtte biri demektir. dört x bölü dörtten x'tir. Şimdi okuyalım en baştan. Bir sayıya dört x'e yarısı ve çeyreği eklendi. Yarısı iki x, çeyreği x eklenip dört katı alınırsa, eklendikten sonra dört katı alınırsa başlangıçtaki sayının, başlangıçtaki sayımız dört x'ti, kaç katı olur demiş. Şimdi parantez içerisine baktığımızda dört x, iki x daha altı x, yedi x oldu. yedi x çarpı dört eşittir dört x çarpı soru işareti. Biz soru işaretini arıyoruz kaç katı olduğunu. Her iki tarafı dört x'e böldüğümüzde soru işareti sadeleştirme yapalım. dörtler sadeleşti, x'ler sadeleşti, yedi oldu. Yani başlangıçtaki sayının yedi katı bulunur. Cevap C seçeneği.